Merhaba arkadaşlar. Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyilik, güzellik, mutluluk sizinle olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yorumlarda belirtmişsiniz. Burçların kahve fallarına bakmaya başladım. Yoğunluk olarak en fazla olan burcumuz Boğa burcuydu. Bugün kahvemi boğa burçları için içtim. Onlar adına niyetlendim. Boğa burçları da güzel niyetlerinde, dileklerinde bulunsun. Bakalım fincanımız boğa burçları için neler söyleyecek? Hep birlikte dinleyelim. Bununla birlikte arkadaşlar devam edeceğim. Videomun altına yorum yapabilirsiniz. Hangi burç olduğunuzu yazabilirsiniz. Yoğunluk en çok hangisi olursa ona öncelik vermeye çalışıyorum. Ama hepsine bakacağım. Bunu da bilmelisiniz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Hadi geçelim o zaman boğa burçlarımızın fincanına. İçimiz ayrı bir entrika, kesinlikle daha bakmadım. Dışımız ayrı bir entrika. Boğa burçları olarak iki ayrı hedefim var senin bu hayatta. Bazı şeyleri mükemmel değil, kendin için doğru olanı yapmaya çalışıyorsun. İnsanlara hiçbir zaman kötü olduğunu yansıtmadığın gibi çevrendeki insanlara her zaman iyilik saçıyorsun. Saçmak zorunda hissediyorsun. Sebebi ister buna huy de, ister yetişme tarzı de. Şimdi hayırlı olsun. Evli olan boğa burçları için gebelik söz konusu arkadaşlar. Ya da yakından bir tanıdığınız oluyor. Net bir gebelik. Hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Ve bunu yani sevinerek, müjdeli bir şekilde karşılayacaksınız. Bekar olanlar için, ilişkisi olmayanlar için şunu söyleyebiliriz. İçindeki o sıkıntı gidecek, yerine mutluluk alacak. Boğalar olarak söyleyebiliriz. Erkek boğalar için ise istediği birinin, sevdiği birinin olarak yorumlayın arkadaşlar. Şimdi kafandaki hedeflerden diğer bir tanesi ise kendinle ilgili, kariyerinle, işinle ilgili birçok olayı tek tek kenarlara ayırmışsın. Şanssız bir bedevisin. Her konuda bazı şeyler olmasa da genelde bir yarım kalmışlık var. Sürekli ona bir sıkıntı, buna bir sıkıntı ama bıkkınlık, ama belli edemiyorsun. Bazen yalnızlığı o kadar çok seviyorsun ki kaçıp gidesin geliyor. Her şeyden, herkesten. Şimdi çok güzel dileklerim var. Boğa burçları, dilekleriniz o kadar güzel ki. Sıkıntılı bir süreç geçiriyorsun. Yorgunsun.
Her şeyin çözümü olduğunun farkındasın ama bunu yaşamaya devam ediyorsun. Öyle ya da böyle. Çok insanı kaybetmişsin hayatında. O insanlar hep kendini bir halt sanan, o insanlara da o haltı sanmayı sen vermişsin. Bildiğin güçlenmişler, sonra da hayatından defolup gitmişler. Şimdi bu nasıl böyle var ya, artık kafanda çok sorun var. Her şeyi, herkese, en ince ayrıntısına, en ince detayına kadar takıntılısın. Çoğu konuda takıntılısın. Kaçarak gittiğin olaylar olmuş hayatında. İnsanlara karşı iyilik saçabilirsin, albinin yüksek olabilir ama kendine karşı hiç iyi değilsin. Kendine karşı hakaretlerin, kendine kötü davranman, kendini üzmen yetmezmiş gibi birçok olayda gerçekleşmiş. Çok belirgin çıkmasa da 3 sayısı üstünde E ya da F harfi, çok benzetemedim ama zaten şurada F harfi var. Bak, 3 vakte kadar hayatında güzel bir şey gerçekleşecek ama senin bir travman var. Bir insanla ilgili boğa burcu olarak bir travma yaşamışsın. Ve bunu atlatamıyorsun, sindiremiyorsun. Tiksinti vermiş sana. İtici gelmiş. Yani bildiğin midem bulanmış bu konuda sürekli gün yüzüne çıkıyor. Oturup ben ne zaman mutlu olacağım? Benim istediğim ne zaman olacak? Kariyerle, işle ilgili bir şey yapmak istiyorsun, tık tıkılı kalıyor. İlişki olarak ilerlemek istiyorsun. Evliysen bunu yürütmeye çalışıyorum, bir sorun çıkıyor. Sebebi, sen ezilecek potansiyele sahip değilsin. Kıskanç bir yapı. Hayır, ben kıskanç. Hayır. Kıskançsın. Ve bu kıskançlığın genelde sevdiklerine karşı. Senin sinirin, sıkıntın da sevdiklerine karşı. Ve ben normalde akrepler için söylenir ama hiçbir zaman bir boğanın düşmanı olmayın arkadaşlar. Kindarlığı en üst seviyede yaşayan sen biriyle yüzleşeceksin. Sana kötülük yapmış, zamanında canını yakmış biriyle. Hem de kısa bir vakitte. Gerçi yüzünü görmek istemiyorsun. Tiksindiğinden tam tiksiniyorsun. Sevdiğini ölümüne seviyorsun. Çoğu insandan soğumamak için, kötü yani düşünmemek için elinden geleni yapmışsın ama onlar son raddeye kadar senin sabrını kullanmışlar. Aşırı sabırlısın. Sabır demişken. Aşırı sabırlısın ve bu sabrının mükafatını alacaksın. Önün açık. Hayatında hep kötü şeyler olmayacak. Bir insanla ayrıysan inadını kır. Bak ne oluyorsa zaten senin hayatında iyi de kötü de inadından oluyor. Ama bir insanla barışmak ya da çok pardon.
Ya da bir seviye atlamak istiyorsan inadını kırman gerekiyor. Görmemezlikten gelmen gerekiyor. Senden eksik mi? Bırak eksik kalsın. Yani ya da sen çok mu seviyorsun? O az mı seviyor? Bırak o kadar sevmesin. Yani bir şeylerin eksik kalmasını göz ardı edersen senin aklındaki kişiyle ilişki olarak ilerleme söz konusu. Duramıyorsun, ağzını tutamıyorsun ki. Yani hem taşa söyler gibi söylüyorsun. Bazen istiyorsun her istediğim olsun. Bazen yılmışlık. Yani kendini tamamen bırakmak. İnsanlardan kaçamazsın. Ne kadar yalnız kalabilirsin ya da ne kadar çevreni soyutlayabilirsin. Yani bir dön bak, genel bir boğalar olarak takıntı var. Nedir takıntı? Herkese çiçek bahçesi, kendine kaktüssün. Arada bir gülümsüyorsun kendine. Kendine bunu yapma. Uzun uzadıya yatan birini görüyorum. Boğaların hayatında hasta olan birisi olabilir, vefat etmiş birisi olabilir. Çok aşırı özlem var bu insana karşı. Suçlama duygunu kaybet. Bir kötü bir şey mi oldu? Senin yüzünden oldu. İster ister bunu yapmak. Kendine ya da başkası için. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma fark etmez. Kimsenin yüzünden değil. Bu arada unutamadığın zaman yıllar geçse de fark etmez. 3 gün, 5 gün hiç fark etmez. Sevdiğini unutamadığın zaman dilimleri görüyorum. Nasıl yani diyeceksin? Geçmişte bir şey yaşamış boğalar. Sevgi olarak, kalben olarak onu o kadar derinden etkilemiş ki hala yansıması var. Ben evliyim işte, benim şunum var, sevgilim var. Hayır. Hissiyat farklı bir şey. Sonuçta o bununla koşarak bir şeylerin olacağı anlamında değil. Ama bir yaralanma söz konusu. Şimdi bununla birlikte sezgilerin aşırı yüksek. Bunları kullanman gerekiyor. Birçok rakam var. Ufak tefek çıkmış belli belirsiz. Rakamların sebebi hayatında bir şeyleri netleştirmen gerekiyor. Sen netleştirmediğin için bu ilerlemiyor. Yani boğalar bir kendine kota koymalı. Biliyorsun zaten isteyip de elde edemediğin hiçbir şey yok. Bazen o kadar kendinden eminsin ki çoğu konuda. Ben hallederim, ben yapabilirim. Çok yorulsan da belli etmiyorsun, göstermiyorsun. Ağlasan da gözyaşını siliyorsun. Ondan sonra pat dışarıya çıkıyorsun. Paran yoksa da param var diyorsun. Çünkü insanlara muhtaç olmak en korktuğun şey. O kadar yorgunsun ki aslında. Kenara çekilip böyle elini ayağını her şeyden ama bir şey olarak değil. Tamamen bırakmak istiyorsun. Çok çabuk göz alıyorsun. Yıldızın düşük.
Uyuşmazlıklarım var. Sevdiğini tutuyorsun ama bir kere gözünü tutmadığı insan ömrü billah çabalasa senin gözüne giremez. İkili ilişkilerde sorunlar yaşıyorsun. Sevgili olarak değil. Arkadaşlık ve ikili ilişkilerde sorunlar. Belli etmiyorsun sevip sevmediğini. Yani senin duygularını anlamak için çok kuvvetli hislere sahip olmak gerekli. Maddi manevi rahatlayacağı bir döneme girecek boğalar. Tamamen mükemmel, o zengin olduğunuz boğalar değil. 2-3 yerden para gelecek. Kendini bir projede, bir şeyde ilerletebilirsin. Önün açık. Kafana koyduğun şeyleri sıraladığında düzgün bir şekilde sabırla yapman gerekiyor. Korkma. İlişkiler olarak da bir şeyleri bitirdiysen hayatına yeni biri alabilirsin. Önün açık. Aklında hayatında biri varsa bir barışma, huzursuzluğun, tedirginliğin düzelmesi, güzel bir dönem geliyor. Hep kötü hep kötü olacak değil ya. Güzel bir dönem seni bulacak. Bununla birlikte tabağımıza geçelim. Kocaman bir kuşum var. Kocaman bir hanem var. Hanene huzur doğacak. Senin hanene kıskanıyorlar. Seni kıskanıyor insanlar. O kadar güzel ki ya bir taşınma, bununla birlikte alma, verme büyük bir şey ama bu. Söz konusu olabilir haneyle ilgili. Sen hissiyatlısın elbet ama bir şeylerin seni koruduğunda farkındasın. 3 rakamının ne kadar belirgin olduğunu dikkatlice bakmanı istiyorum. Tam şurada netleyeceğim onu bak. Gördün mü? Çok belirgin. 3 vakte kadar bir konuşma, ilişkilerde ciddiyet, boğalarda ilerleme. İnadını kırman gerekiyor. Sana olan insanlara, sana kötülük yapan insanlara kin gütmenin hiçbir alemi yok. Hayatındaki süreç çok olumlu, ılımlı olacak. Kocaman A harfi çıkmış. A harfinin üstünde E harfi var. Sana düşkün bir insan görüyorum. Çevrende tabii ki her zaman kıskanılan, sevilmeyen bir tipsin. Çünkü dobracı ve doğru söylüyorsun. Lakin şöyle bir şey var. Seni koruyup kollayan da birileri var. Bir insan var. Erkek olarak görüyorum. Koruyor, kolluyor. Elinden geldiği kadar yardımcı olacak sana. Birinden yardım alabilirsin. Aniden kariyerle ilgili, işle ilgili yükselme yaşayabilirsin. Sakın ha bir tartışma, bir kavga, birbirine girme. Çünkü yenen sen olursun. <laughs> Bu yüzden sıkıntı çıkar. Şimdiki ufak tefek dedikodularım var. Bu dedikoduları duyacaksın. Duyman hiç iyi olmaz. Çünkü karşılığını verirsin. Sana tepeden bakan insanlardan nefret ediyorsun, tiksiniyorsun. Kendini bir yerlere adapte etmen lazım. Geliştirmen lazım. Seni zaten tedirgin edecek ufak bir olay yani hayatında durmamalı, durdurulmamalı.
Bu arada dileklerin iki tane önü açık. Biliyorsun her şeyin sana bağlı olduğunu, birisi seni gittiğin hedefte durdurmaya çalışabilir. Yoğunluk olabilir, maddi manevi kazancın olabilir ama hırslanma, gözünü hırs bürümesin. Şimdi şurada belli belirsiz netleştireceğim bunu hemen. S harfini görüyor musun? Belli belirsiz. İsminde S harfi olan birisiyle konuşmam var. Hiç merak etme, kasmaya, germeye, kendini yormaya gerek yok. Boğalar inadız. İnatçı olmamızın yanında bununla birlikte tüm güzelliklerimizi onunla kazandık. Hedeflerini belirle, ilerlemeye devam et. Evet arkadaşlar, bugünlük Boğa burcumun kahve falı bu kadardı. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun altına burcunuzu yazın. Hangi burcun olmasını istediğinizin yoğunluk hangi burçtaysa yarın onun bakımını gerçekleştiririm. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Bununla birlikte Hacer'le Tarot kanalımı açtım. Onu da beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.